YouTube'a video atıyorsun, izleme gelmiyor. Bunun sebebi büyük ihtimalle tıklama oranı. Tıklama oranı nedir? Neden bu kadar önemlidir? Ve nasıl yükseltilir? Tek tek anlatacağım. YouTube'a iyi bir video çekmek yetmiyor. Eğer insanlar videoyu tıklamıyorsa algoritma sizi yavaş yavaş gömmeye başlıyor. Tıklama oranı nedir? YouTube burada size tek bir soru soruyor aslında. Bu video insanlara gösterildi. Peki kaç kişi tıklamak istedi? Örnek veriyorum. bin kişiye gösterildi. yüz kişi tıkladıysa tıklama oranınız yüzde ondur arkadaşlar. Tıklama oranı, yani tıklama yüzdesi ne kadar yüksekse YouTube şunu der: Bu video ilgi çekici, daha fazla kişiye gösterelim. Yani tıklama oranı yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yüz olduğunda çok daha fazla kişiye izletebiliyor. YouTube için en iyi tıklanma oranları nedir ve nasıl olur? Hemen onları anlatayım arkadaşlar. Genel olarak şöyle ki yüzde iki ile yüzde dördü YouTube zayıf görüyor. yüzde beş ile yüzde yediyi ortalama görüyor. yüzde sekiz ile yüzde on ikiyi gayet güzel diyor. on iki ve üzeri olduğu zaman algoritma seviyesinde diyor ve videoyu uçurmaya başlıyor. Ee, ama şunu net bir şekilde unutmamak gerekiyor. Yeni kanallarda yüzde altı, yüzde yedi bile çok iyidir. Kanalı atıyorum dün açtınız, bu hafta açtınız ya da bu ay açtınız. yüzde altı, yüzde yedi tıklanma oranı çok iyi arkadaşlar sizler için. Ee, bunu da belirteyim. Ee, tıklamayı belirleyen nelerdir arkadaşlar? Tıklamayı üç şey belirler. Başlık, kapak fotoğrafı ve konu merakı. İçerik kalitesi en son geliyor arkadaşlar. İçerik kalitesi dördüncü bakın. En son o geliyor. Önce tıklanacaksın, sonra izleneceksin. Tıklamayı düşüren hatalar şunlar arkadaşlar. Çok uzun başlık, her şeyi başlıkta anlatmak, karmaşık kapak, küçük yazılar, bunlar tıklanmayı düşürüyor arkadaşlar. Yani insanlar geldiğinde ana sayfaya sizin videonuzu gördüğü zaman ya ben bu başlığa tıklamazsam ya da bu videoya tıklamazsam çok şey kaçırabilirim gibi bir düşünce olmalı ve o videoya mutlaka tıklamalı. E, tıklama oranını nasıl yükseltebilirsiniz arkadaşlar? Başlık merak uyandıracak, cevap vermeyecek. Kapakta tek duygu ve tek mesaj olacak. Yani birden fazla mesaj olmayacak kapakta. Başlık ve kapak aynı şeyi söylemeyecek, sadece birbirlerini tamamlayacaklar. Nasıl, neden, kimse bunu anlatmıyor gibi tetikleyici kelimeler olmalı. Şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Yüksek tıklama, düşük izlenme süresi YouTube kısa sürede videoyu keser. Ama iyi tıklanma, iyi izlenme süresi videoyu patlatır. Atıyorum beş dakikalık bir video, insanlar on saniye giriyor ve çıkıyor. on saniye giriyor ve çıkıyor. Bu videoyu düşürür arkadaşlar. Ama şöyle olursa beş dakikalık video üç dakikası izleniyor. Bu da videonun patlamasıdır arkadaşlar. Yani beş dakikalık videoda üç dakika izleniyorsa bu video sürekli patlamaya meyilli bir video haline gelmiştir arkadaşlar. Eğer videonuz izlenmiyorsa ilk bakacağınız yer içerik değil. Bunu sakın unutmayın. Tıklama oranı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Adım adım tek tek gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.